Şimdi çözüm süreci var mı yok mu? Böyle bir soru sorabilirsiniz. Dedim ya, haberleri anlamlandırmaya çalışıyoruz. Şimdi burada e, olabilir de olmayabilir de ama bir dirsek teması var gibi görünüyor. İlk temasın da Erdoğan tarafından Bahçeli'ye yaptırıldığını düşünüyorum. Kazandı, kazan, yani anlamlandırdığım e, bölümlerden bir tanesi bu. Elini uzatarak. Şimdi tabii Bahçeli'nin bir de bir kitlesi var. Rakipleri de var. İyi Parti gibi, Zafer Partisi gibi. Orada e, o dengeyi de sağlamak zorunda. Dünkü açıklamalara bak, düne kadar e, hatta geçen hafta da söylemiştim. Salı günü bakalım tekrar Bahçeli ne diyecek diye. E, Devlet Bey dedi ki terörle müzakere, müzakere olmaz, teröristler dedi masaya oturmaz. Yani bir masaya oturma şu anda yok gibi görünüyor. Ama yok gibi görünüyor. Bir masa kurulmayacak anladığımız kadar. Ama dirsek temasıyla e, bir temasın olacağını anlıyoruz. Buradan Bahçeli'nin söylemlerinden şartlar da ortaya çıktı. Yani Bahçeli şöyle diyor. Öcalan girsin devreye diyor. Biz onu getirdiğimizde diyor işte e, şey zamanı diyor, koalisyon hükümeti zamanı ki o koalisyon hükümetinin de ne kadar iyi iş yaptığını anlatıyor. İşte Bahçeli, rahmetli Ecevit, bir de şey vardı, e, Mesut Yılmaz. Rahmetli Mesut Yılmaz vardı. E, onun çok başarılı olduğunu söylüyor. Aslında gelecekte belki de e, yani böyle C H P'yi de yanlarına alıp bir koalisyon hükümetinin başarılı olabileceğinin belki bir sinyalini bile vermiş olabilir. Bir anlam daha kazandırdım işte. Doğrudur veya değildir. Şimdi o uçakta gelirken e, Öcalan'ın bir sözü vardı. Devlet için her şeyi yapmaya hazırım ben diye. Diyor ki sen devlet için yapmaya her şeye hazırdın. O zaman sen diyor inisiyatif al diyor. Geçtiğimiz günlerde de Amberin Zaman dedi ki telefon açıldı zaten. Yani bu Amberin'in haberini de doğruluyor. Ve e, orada e, ama şartlarını da şöyle sıralıyor. Benim şartım şudur diyor. Ben teröristlerle masaya oturmam. Ama bunu siyaseten söyledi. Yeri geldiğinde e, oturabileceğini de veya o masaya o olmasa bile Erdoğan masaya oturduğunda ses çıkarmayacağını anlıyoruz. Bu benim çıkarımım. Şimdi diyor ki üç madde. Birincisi silah bıraksın teröristler. İkincisi e, teslim olsunlar. Üçüncüsü yargılansınlar. Yani mümkün değil böyle bir talebin kabul edilmesi. Yani bunu e, Öcalan gidip de Kandil'e kabul ettiremez. Sadece o değil. Kandil'le bakın Kandil nerede? Kuzey Irak. Bir de P Y D var. P Y D'de biliyorsunuz Suriye'deki parti, Kürt uzantısı e, hem Suriye'de var hem İran'da var. E, hem hatta isimlerini de çıkardım, şuraya da yazdım. Mesela işte e, P K K Irak'ta, Kandil'de konuşlanmış, Türkiye'de de uzantısı var. İran'da P J A K var, P Y D'de Suriye'de. Bunların çatı örgütü de biliyorsunuz Öcalan'ın kurduğu K C K denilen yapıydı. Şimdi Kandil'le, yani Irak'taki Kandil'le e, Kuzey ve Doğu Suriye'deki e, P Y D'nin ayrı düştüğü söyleniyor. Ayrı düştüğü söyleniyor. Yani oradaki gruplar arasında e, e, çatışmanın olduğu, fikirsel anlamda çatışmanın olduğu. Mesela Kandil'in bu işe sıcak bakabileceği, orada eskiler var çünkü. Yani yıllardır Murat Karayılanlar, Cemil Bayıklar vesaire gibi isimler var. E, hayatlarının son demlerinde onlar da e, gelmişler yetmiş yaşına, seksen yaşına insanlar e, veya teröristler. E, işte diğer tarafta ise daha genç bir ekip var. Yani işte e, önemli isimlerden bir tanesi Mazlum Kobani mesela. O askeri kanat olan Y P G'nin başında olan insandan bahsediyorum. Veya işte ismini yine çıkardım. Şuraya da yazdım. Ee, neresiydi orası? Dur bakayım. Ha, Salih Müslim. Türkiye'ye bir zamanlar getirilen ama daha sonra kırmızı bültenle e, araması olan kişiden bahsediyorum. Şimdi bunlar da Amerikan yanlısı. Bunlar çok Amerikancı oldular. Çünkü Amerika Kuzey ve Doğu Suriye'de gerçekten kendine bir tampon bölge oluşturdu. Ve S D G de bunların zaten biliyorsunuz içinde işte Kürdü var, e, Türkmeni olduğu söyleniyor, Ermenisi, Süryanisi olduğu söyleniyor. Böyle bir güç koruma sistemi diye böyle bir yapılanması var ve bunun Türkiye ile olası bir er, e, söylenen o e, veya iddia edilen o e, Öcalan talep etse bile böyle bir yakınlaşma içerisinde olmayacağını, çünkü hayallerinin başka olduğu, yani o hayalleri cümlesinin altına ben şöyle doldurabilirim. Yani demek ki toprak istiyorlar bunlar. Başka bir talepleri yok. Veya orada işte ne bileyim bir e, şey gibi, Barzani'nin kurduğu gibi, K D P'nin olduğu gibi Irak'ta bir özerk bölge Suriye'de. Olabilir mi? Hayallerinin ben o olduğu olarak altını doldurabilirim ancak. Ve o Suriye'de olan Suriye'de olan P Y D'nin e, şeye böyle bir işte silah bırakma odur budur gibi şeye çok sıcak bakmadığı söyleniyor, iddia ediliyor. Bunu e, mantıklı bulabilirim aslında. Çünkü Kandil artık tamamen yalnızlaşmış durumda orada. K D P ile arası yok. Ne bileyim sadece e, Talabani taraftarlarıyla arası var. E, merkezi hükümet de aslında e, P K K'yı istemiyor orada. Kandil'e sıkışıp kalmış yaşlılar e, gibi bir e, şey var orada, görünüm var. İran'daki işte ne kadar kuvvetli, ne kadar e, gücü var tartışılabilecek bir konum ama e, Kuzey ve Doğu Suriye'deki diri ve orada yani bunlara da şey deniyor, yani genç P Y D'liler deniyor bunlara da. İsim, verilen isim de bu şekilde. Yani bunlar daha böyle Şahin kanat olarak adlandırılıyor. O yüzden Türkiye on iki yıl önceki şart yok, onu anlatmaya çalışıyorum.
E, veya işte on bir yıl önceki o saçma sapan, samimiyetsiz, keşke samimi olsalardı iki tarafta, keşke meclis kontrolünde olabilseydi bu sorunu belki çözebilirlerdi. Ama şu anda bu sorunun çözülmesi mümkün değil. Yani siz Kandil'i ikna edebilse bile hadi bu şartları diyelim, hadi diyelim. O da mümkün değil de. Yani P Y D zaten orada itiraz ediyor. Bir dakika ya, benim arkamda Amerika Birleşik Devletleri var. Ben işte ne bileyim Kuzey Suriye'ye pist yaptırmışım. Efendime söyleyeyim askeri üs yaptırmışım. A B D'nin jandarmasıyım ben burada. Ne A B D vazgeçer benden, ben ne, ne A B D'den vazgeçerim. E diğer tarafta İsrail var. İsrail'de bana destek veren yerlerden bir tanesi, ülkelerden bir tanesi. E, İsrail'in kuvvetlenen bir de konumu var. Ben ne Türkiye ile masaya oturacağım ki? Türkiye oturacaksa benimle taviz vermek zorunda diye düşünüyordur karşı taraf. Ha, o tavizler verilir mi? Kazan kazan diplomasisi masada olur mu? Zor görünüyor. Ee, olası gibi görünmüyor. Ha, Barzani geldi ne yapar diyecek olursanız Barzani'nin Amerika ile işleri, e, ilişkileri iyidir. Ee, belki e, diyecekler ki yani tamam belki Kandil'i biz hallederiz de sen git şu Y P G'lilerle bir konuş bakalım. Bir Amerikalıları devreye sok. Ee, bir hallet. Bakın bu hadise Amerika artık taraflardan bir tanesi. Yani kendimiz çözmemiz gerekiyordu da ama Amerikasız bunu çözmek mümkün değil. Çözülecek bir mesele değil, onu size söyleyeyim artık. O tren çoktan kaçtı. İstedikleri kadar çözüm desinler, şu desinler. Ha, Türkiye taviz verirse işte ne bileyim e, işte silahlarını bırakın size ceza yok. Ne bileyim Abdullah Öcalan ev hapsi, e, siyasi tutukların e, bırakılması gibi. O yani belki belki e, orada e, bir adımlar atılabilir. Yani belki özerkliği tartıştıracaklar Türkiye'de. Belki federasyonu tartıştıracaklar Türkiye'de. Bilmiyoruz. Bunların hepsi önümüzdeki günlerde olabilecek şeyler. He, ne kadar ne kadar Devlet Bahçeli Erdoğan'a git der veya ne zaman Erdoğan'a dur der bilemiyorum. Ha, belki demez de. Belki demez de. Ama e, olumsuz bir süreç. Yani Türkiye'ye katkı veya olabileceğini tahmin etmiyorum. Çünkü on bir yıl önce bu tren kaçtı ve şu anda geldiğimiz noktada kuvvetlenen bir P Y D var. Amerika Birleşik Devletleri'nin arkasına almış ve orada gerçekten ya çok değil. Haziran ayında bunlar seçim yapacaklardı P Y D'ler. Ha, Türkiye'ye girdi de biraz bastırdı. Amerika'da dedi ki şimdi seçim yapma. Seçimi ertelediler. Belki önümüzdeki günlerde Kuzey Suriye'de P Y D seçimleri yapacak yani. Hiç belli olmaz. O yüzden çok zor geliyor bana. Ee, ülkücüler devletin yanındadır demiş. Herkes devletin yanında. Bunun ülkücüsünü, yani şu saçma bir şeye tartışmaya girmek istemiyorum. Ben senden daha fazla ülkemi severim veya öyle bir şey yok. Herkes ülkesini sever. Herkes bu misak-ı milli sınırlar için canını verir, kanını verir. Yani Destici'nin söylediklerine bakmayın. Onlar giderler, kaçarlar giderler ama kalacak olanlar yine bizleriz bu topraklarda. Çünkü hiçbirimizin gidecek yeri yok bu topraklarda. Ne benim ne sizin. Irk mırk ayırmıyorum zaten. Din köken ayırmıyorum zaten. Yani insan olarak yurttaş, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yurttaşının savunma hakkı var bu ülkeyi. Savunmazsak işte Filistin gibi olur. Sonumuz da bu. Ahmet neredesin sen? Kulağımda mısın?
Ha, Ahmet orada. Ha iyi, tamam mesele. Ee, kumar olayını konuşun Fatih Bey. Spor Toto teşkilatı kapatılsın. Mümkün değil kapatılması. Devletin öyle at yarışı, Spor Toto, bahisler. Devletin çok büyük kazancı var orada. Mümkün değil. Alpay Özalan'ın spor bakanı yok. O geyik, başka bir şey olamaz. Yani öyle bir geyik yani olabilir mi? Hatta Alpay Özalan'la ilgili yeni bir iddia atıldı. Bir tane bir şirkete kredi çekilmiş. O girmiş araya filan söyleniyor. Yani olmaz öyle bir şey. Ha? <laughs> Boksta, boksta çok faydalı olur bize. Ee, peki, e, boksör demiş bazı arkadaşlar. Ha, benim bu konudaki çözüm süreci bu. Yani bu çözüm süreci e, var mı yok mu? Evet, yani bir dirsek teması var ama artık çözülebileceğini tahmin etmiyorum. Kandil'le belki çözebilirsiniz. Ee, en azından belki bir aşama kaydedebilirsiniz ama e, Kuzey Suriye'de, Doğu, Suriye'nin kuzeyi ve doğusunda yer alan o P Y D, onun askeri kanadı olan e, Y P G ile mümkün değil. Yani Salih Müslim'le veya ne bileyim işte Mazlum Kobani ile eğer masaya oturacak ki onları ikna etmek gerekiyor bence. Esas güç orada. Ee, ve e, oraya müdahale dahi edemiyorsunuz. Amerika Birleşik Devletleri var diye müdahale edemiyorsunuz orada veya size izin verilen alan kadar müdahale edebiliyorsunuz. O masaya oturulduğunda işte oturulur, otur, oturulmak bir başarıdır. Oturulabilir, oturabilirlerse, oturamaz, otururlarsa da Türkiye'nin acaba ne tavizler vermesi gerekiyor, ona bakmak gerekiyor. Ama bakın Erdoğan dedi ya, e, dün konuştuğu konuşurken e, işte hem e, ticaretten hem de İsrail tehdidinden bir kez daha bahsetti. Bunun altında işte ben bunun olduğunu düşünüyorum. Yani sınırımızın dibine İsrail gelmese bile, kara birlikleri gelmese bile orada taşeron olarak kullanacakları veya orada bir çekiç olarak kullanacakları, sopa olarak kullanacakları bir P Y D'yi Amerika ile birlikte tutmak istediklerini ve tehlikenin aslında o olduğunu anlatmaya çalışıyor diye e, ben düşünüyorum. Dün hatta bununla da ilgili bir soru sordum. Soru şöyleydi. Ee, YouTube'da sormuştum o soruyu ben ee, ve o YouTube'daki soru da acaba dedim yani Erdoğan e, bir kez daha bu İsrail tehdidinden bahsetti. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunu nasıl yorumluyorsunuz diye. O da e, kimileri işte e, boş bir laf. Şıklardan bir tanesi oydu. Bir tanesi de P K K terörünün e, kuvvetlenmesi, palazlanmasını söylüyor diye. Ben onu işaretlerdim. Bence onu e, söylemeye çalışıyor. Ama tabii iş işten geçtikten sonra yani bunun çözümü artık çok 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 zor. Yani hele ki böyle bir iktidarla çözümü çok zor. Şimdi burada C H P'ye de bir bakmak gerekiyor. C H P de bunu eleştiriyor ama şimdi senin önerin ne C H P olarak çok merak ediyorum. Dün Dem çok doğru bir soru sordu. Nedir önerin ya? Var mı bir önerin? Yani senin gibi yani bu iktidar partisi gibi bir çözümsüzlük mü? Veya yani bir yalan dolan üstüne kurulu bir şey mi? Yani bugün öyle, bugün böyle. Yani düşünsene, e, Dem'le bir araya geldiğinde C H P hemen terörist ilan edebiliyor. Ama AK Parti Dem'i ağzına aldığında veya e, M H P Dem'i ağzına aldığında kimse ya sen teröristsin demiyor. Yani böyle de saçma bir durumdan bahsediyoruz. Kendini anlatamayan bir partiden ve artık milletin de bazı insanların da gözünün bağlandığı bir ülkeden bahsediyoruz. Bugün C H P aynı şeyi yapsa sen derler teröristsin. Ama A K P yapınca hayır, terörist olmuyor. Bir şeyler adım atıyor. Yani cesur olmak gerekiyor, bu bir. İki, gerçekten e, C H P'nin bu konuda yani deve kuşu e, stratejisi mi güdecek yoksa cesur cesur bir şeyler açıklayacak mı? Önümüzdeki hafta Diyarbakır'a gidiyor ve orada bir şeyler açıklanacağını söyledi e, parti yetkilileri. Bakalım göreceğiz e, ne olduğunu e, ve e, gerçekten kayda değer bir açıklama mı? Bunu Dem de merak ediyor, Kürtler de merak ediyor, ben de merak ediyorum, birçok insan da merak ediyor. Sayın Fatih Bey, reisi hala çözemediniz mi? Çok iyi çözdük. Çok iyi çözdük. Merak etme Yasin'cim. <laughs> Yani reis e, istediğini yaptırabilecek güce sahip, e, istediği algıyı yap, yaptırabilecek ve onu oluşturabilecek kitlelere de sahip. Gerek medya olarak, gerek e, ne bileyim yanındaki insanlar olarak ve doğru konuşmadığı için de zaten e, maalesef ülke veya çok yalan söylendiği için de ülke bu durumda. O yüzden Yasin'cim gayet iyi tanıyoruz A K P'yi ve reisi.